Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye.
Değerli hemşehrilerimiz, şimdi konuşmalarını yapmak üzere bölgemizin evladı, gururu, AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ı sahneye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bu yol kardeşlik yolu, tek sevdamız Türkiye.
Sevgili kardeşlerim, değerli Muşlu hemşerilerim, hepinize en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Muş muhteşem görünüyor. Cenab-ı Allah bütün Muşlulardan, Muş'tan razı olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, kış mevsimi, sisli bir hava var. Sayın Başbakanımızla epey bir gökyüzünde turladıktan sonra sağ salim Muş'a indik. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Biraz sonra çok değerli Başbakanımız Binali Yıldırım Bey sizlere hitap edecek inşallah. Kısa bir hazırlıktan sonra sizin huzurunuzda olacak. Bu vakit içinde müsaadenizle ben de sizlerle birkaç düşüncemi paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Muş 16 Nisan'a hazır mı? Hazır mıyız? Muş'un Allah'ına kurban. İnşallah çok farklı bir şey olacak. 16 Nisan'da Muş'ta sandıkları patlatacaksınız inşallah. Bu kış vakti, bu olumsuz hava şartlarına rağmen bu meydanı hınca hınç doldurmanız çok güzel günlerin müjdecisidir. Değerli kardeşlerim, karşımızda tarihi bir halk oylaması var. Birileri Bingöl'ün, Muş'un, Bitlis'in, Van'ın bu süreçte mevcut sistemin bekçisi olmasını istiyorlar. Ama biz Kürdüyle, Zazasıyla, Arabıyla, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle yeni sistemi istiyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine Bu mevcut sistemden en fazla bizim bölgelerimiz çekti. En fazla biz sıkıntı çektik. Yasaklarla uğraştık. Ana dil yasaklarıyla uğraştık. İnanç hürriyeti üzerindeki yasaklarla uğraştık. Çok şükür son 14 senede kurucu genel başkanımız, şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye çok farklı bir yere geldi. Muş'tan, bu meydandan Cumhurbaşkanımıza selam gönderiyoruz. Cenab-ı Allah ondan ve yol arkadaşlarından razı olsun. Bir taraftan demokrasimizi geliştirdiler. Yasakları kaldırdılar. Demokrasinin standartlarını yükselttiler. Diğer taraftan bu bölgelerde hiç olmadığı kadar hizmet ettiler. Muş'un bugün binlerce öğrencisi olan bir üniversitesi var mı? Alparslan 1, Alparslan 2 barajlarımız yapılıyor mu? Karasu Nehri'ni ıslah ediyor muyuz? Köylerimize hizmet götürüyor muyuz? Yollarımız, duble yollarımız, kaymak gibi bütümlü sıcak karışım yollarımız yapılıyor mu? Eğitimde, sağlıkta, adalette, emniyette, her alanda geçmişle mukayese edilmeyecek ölçüde hizmetler alıyor muyuz? İşte bunlar bir zihniyetin sonucudur. Bu zihniyet insanı merkeze alan bir zihniyettir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyen, devlet insan için var diyen, insana hizmet için var diyen bir zihniyettir. İnsana tepeden bakmayan, insanımız için gece gündüz koşturan, gece gündüz hizmet üretmeye çalışan bir zihniyettir. Bu halka, insanımıza, Muş'a hizmet eden herkesten Cenab-ı Allah razı olsun. Buradan, bu meydandan bütün Türkiye'ye şu mesajı çok güzel bir şekilde veriyorsunuz. Bu kadar hizmet aldık, yetmez. Daha fazlasını istiyoruz. Bugüne kadar bürokrasi elimize ayağımıza dolandı. Bugüne kadar adeta engelli bir koşu yaptık. Engelleri atlaya atlaya bu hizmetleri yaptık. Bütün zorluklara rağmen, bütün sıkıntılara rağmen yaptık. Şimdi artık diyoruz ki bu engeller kalksın. Engelli koşu yerine düz alanda, düz yollarda koşalım. Daha çok hizmet edelim. İnsanımızın yüzünü daha çok güldürelim diyoruz. O yüzden diyoruz ki Daima millet kararımız, daima hizmet kararımız. Allah sizden razı olsun. Evet diyen dilleriniz dert görmesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Muş çok genç bir nüfusa sahip. Türkiye'nin en genç nüfusa sahip illerinden biri. Biz diyoruz ki bu genç çocuklarımızı, gençlerimizi geleceğe iyi hazırlayalım. İyi bir eğitim verelim. Donanımlı yetişsinler. Birileri bu gençlerimizi çok farklı yerlere çekmeye çalışıyor. Hayatlarını karartmaya çalışıyor. Birileri yıkmaya çalışıyor. Ama biz diyoruz ki maharet yıkmak değil, yapmaktır. Allah'ın izniyle bu genç nesli geleceğe çok daha iyi hazırlayacağız. İyi bir eğitimle hazırlayacağız. Her türlü spor altyapısıyla, her türlü güzel ortamıyla hazırlayacağız. Stadıyla, spor salonlarıyla, eğitim tesisleriyle, gençlik tesisleriyle. Ve şimdi diyoruz ki bu gençlerimiz 18-24 yaş arası gençler sadece seçmesinler. Aynı zamanda seçilsinler. 18-24 arası Türkiye'de kaç gencimiz var biliyor musunuz? 8 milyon civarında. Bu 8 milyon genç niye seçilmesin? Birileri diyor ki olmaz diyorlar. Bu gençler ne anlar bu işlerden diyorlar. Ama biz diyoruz ki gençlerle birlikte Türkiye'yi inşa edeceğiz. Muş'un geleceğini de Türkiye'nin geleceğini de gençlerimizle birlikte inşa edeceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, temsilde adalet için lazım bu. Siyasete dinamizm gelsin diye lazım. Diğer taraftan gençlerimiz için en önemli önceliğimiz istihdamdır. Daha fazla gencimizin istihdam edilmesi için Cazibe Merkezi dediğimiz bir program başlattık. Ve inşallah önümüzdeki dönemde gençlerimize çok daha geniş istihdam imkanları sunacağız. Şimdi Sayın Başbakanımız gelecek. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Muş'tan Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Bahtımız açık olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Genel Başkan Yardımcımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.